Basın dostları, son derece nahoş bir konuyla ilgili bugün bir arada geldiğimiz noktada partimin üzerinde oynanılan bir takım oyunlar ve çirkin komplolar son derece rahatsız edici olduğu için böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Genelde de bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi ne zaman ivmeye kalksa, Cumhuriyet Halk Partisi ne zaman halkla buluşup Sayın Genel Başkanımız önderliğinde bir ivme yakalasa, illa ki ayaklarımızdan asılan bir göreve geldiğimiz günden beri aynı şeyi Bodrum'da şahsım, yönetim kurulum ve partim adına yaşıyoruz. Hepiniz hatırlarsınız, geçtiğimiz yıl isim de vermekte bir sakınca görmüyorum. Çünkü 3 arkadaşımızın önderliğinde, 3 parti üyemizin önderliğinde Sayın Ümit Baltutan, Sayın Şenol Cömert ve Sayın Mahmut Durmaz önderliğinde ilçe yönetimi düşürmek için bir imza kampanyası başlatılmıştı. Bir tanesi pazar günü biliyorsunuz AKP'nin yönetim kurulu üyesi oldu Sayın Mahmut Durmaz. Bu da son derece manidar. Pazartesi günü Bodrum'da AKP'nin sahip olduğu 5 belediye meclis üyesinden birisi olan Numan Cömert'in sahibi olduğu Bodrum Kapak Haber sitesinde bir haber yayınlandı.
Aydın Cömert. Aydın Cömert.
Aydın Cömert, affedersiniz.
Aydın Cömert.
Haldun Cömert, affedersiniz. Doğru, evet. Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum'da flash gelişme, evrakta sahtekarlık, imza taklidiyle üyelerin istifa ettirildiği gibi bir haber. Şimdi bu siteden Cumhuriyet Halk Partisi'ne sistemli olarak yapılan saldırıları bugüne kadar ben alışkındım. Çok da ciddiye almadım. Ancak ertesi günü, dün daha doğrusu 3 istifa ettirildiği söylenen 3 üyenin basın toplantısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin kamuoyu önünde küçük düşürülmesi, kamuoyu önünde sürekli birbiriyle kavga eden parti konumuna getirilmesi son derece rahatsız ediciydi. Öncelikle şunu herkesin bilmesini yürekten isterim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren herkes kutsaldır. Biz Bodrum'da 43.570 oy aldık. 43.570 oy veren seçmenimiz kutsaldır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri ise bizim için çok özeldir. Partimin her üyesinin parti içi hukukunu korumak, kollamak benim görevim. Dolayısıyla bugün gelir gelmez ilk iş olarak bu konuda bütün belgeleri, bilgileri çıkartarak bu arkadaşlarımıza ulaşmaya çalıştım. Dün açıklama yapan arkadaşlarımıza telefonlarıyla ulaşmaya çalıştım. Nunol Köse'nin telefonu cevap vermediği için ulaşamadım. Ümmühan Yörük hanımefendiye ulaştım.
Kendisine böyle bir olayı yeni duyduğum ve çok üzüldüğümü, eğer mümkünse parti binasına gelmesini, yoksa ben gideyim ama şuna bir bakalım nedir, ortada bir evrakta sahtekarlık varsa, imza taklidi varsa, bu konuda ilçe başkanı olarak tabii ki partilimin hukukunu korumak benim görevimdir. Ancak arkadaşımız ben ilçe binasına gelmem, ben Ankara'dan takibimi yapıyorum, ilçe binasına gelmeyi de düşünmüyorum dedi. Ondan sonra suç duyurusunda bulundum, zaten gereğini de yapıyorum dedi. Arkadaşımıza üye listelerinde isminin olmadığını nereden nasıl öğrendiğini sorduğumda belde binasında listeye baktım dedi. Değerli basın mensupları, 17 Aralık'ta bizim kongre takvimimiz başladığı için üye listelerimiz askıya çıktı. Ve üye listelerimiz ilçe merkezinde askıya çıktı. 24 Aralık'ta askıdan indi. Hiçbir belde binamızda üye listelerimiz asılmadı. Bizim tüzüğümüz gereği bir partilimiz istifa etmiş ise, ki bunun örnekleri de vardır, İstifa etmedim ya da istifadan vazgeçtim diye dilekçe verdiği anda üye arkadaşlarımız ilçede listeler askıdayken hiçbir şekilde ilçeye bir itirazları söz konusu değil. İlde herhangi bir itirazları söz konusu değil. İl başkanım ve başkan yardımcım da anlatacaktır. Cuma gün il yönetimimiz itirazları karara bağladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongre sürecindeki üye listeleri kesinleşmiş hale geldi. 4365 üyemiz oy kullanacak Bodrum'da. Şu anda üye sayımız da 4900. Biz göreve geldiğimizde 1700 olan üye sayımız şu anda 4900. 4900 üyenin içinden iddia edilen 37 kişinin sahtekarlıkla üyeliğinin düşürülmesi Cumhuriyet Halk Partisi ilçe yönetimine ya da herhangi bir kişiye bir avantaj sağlamaz. Ortakent'te 295 üyemiz oy kullanacak. Dolayısıyla burada iddia edilen 37 kişinin üyeliğinin düşürülmesi ya da sahtekarlık yapılması söz konusu değildir. 37 kişilik il başkanlığımıza gönderilen sahte imzayla istifa ettirildikleri söylenen üyelerimizin 11 tanesi nakildir. Bu listede bulunan 11 tanesi Mernis sistemine göre oy kullandığı bölgeye üyeliği alınmıştır. Bir üyemiz Dereköy'de üyedir. Ortakent'te eskiden, şimdi Dereköy. Birisi Aydın Bozdoğan, birisi İstanbul Sarıyer, birisi Torba, şu anda delegemizdir Derin Aka. Birisi Ankara Altındağ, birisi Akyarlar, birisi Konacık, Turgut Reis, Bitez, Bitez, Turgut Reis. 11 üyemiz listelerde vardır. Ancak Mernis sisteminden dolayı Ortakent'te değildir. 7 üyemiz, bu listede bulunan 7 isim Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiçbir zaman üye olmamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hiçbir kaydı yok.
Değerli arkadaşlarım, bu listede bulunan 18 üye Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmiştir. İstifa edenlerin 9 tanesi 2010 yılında istifa etmiştir. 9 tanesi 2011 yılında istifa etmiştir. Çeşitli şekillerde istifalarını bize ulaştırmışlardır. Hepsinin belgeleri de buradadır. Bu belgeleri savcılık talep etmesi durumunda savcılığa da vereceğiz. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmak için Cumhuriyet Savcılığına gidilmez. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe binasına üye olunur. Üyelik hukukunu savunurken de önce Cumhuriyet Halk Partisi ilçe binasına gelmek gerekir. Cumhuriyet Savcılığına gitmek gerekmez. Bu partiyi Cumhuriyet Savcılığına, mahkeme kapılarına götürmüş olmanın da sorumluluğunu partiliyim diyen bu arkadaşlarıma bırakmak istiyorum. Bir tane bu listede bulunan Narin Başaran isimli üyemizin istifası. Okumak istiyorum sizlere. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı'na Bodrum. 12 Haziran genel seçimlerde isteğim dışında sandık görevlisi yazıldığından parti üyeliğinden istifa ediyorum. Bundan sonraki siyasi çalışmalarımı AKP'de sürdüreceğimden istifamın kabulünü rica ederim. 18.5.2011 Narin Başaran. Değerli arkadaşlarım, bize bir istifa geldiği zaman ilk yapacağımız şey o beldedeki belde başkanımızı arayıp böyle bir istifa var, nedir? Lütfen bir üyemizle görüşür müsün? Yapmamız gereken budur. Rutin olarak hep bunu yaparız. Bunun dışında bize gelen istifaları biz üst birimimize göndermek durumundayız. Hepiniz de bilirsiniz ki istifa tek taraflı bir müessesedir. Ancak istifanın tek taraflı bir müessese olmasına rağmen biz genel olarak uygulamayı böyle yaparız. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Dün basın açıklaması yapan 3 arkadaşımız Nurol Köse, Ümmühan Yörük ve Çelebi Güldaş, istifa tarihleri Nurol Köse 19.12.2010, 2012'deyiz değerli basın mensupları. Ümmühan Yörük 25.12.2010, Çelebi Güldaş 24.12.2010. 2010 yılında istifa etmişler. İstifa dilekçeleri burada. Şimdi bu istifaların gerçekleştiği zaman şu andaki belde başkanım suçlanıyor ya konuyu bilmemekle. Bilmemesi gayet doğal. Çünkü bu istifaların gerçekleştiği zaman belde başkanım Sayın Çiğdem Erko değil, belde başkanımız Sayın Ümit Baltutan. Sayın Ümit Baltutan'ı görevden aldığımız, biz ilçe yönetim olarak görevden aldık. Görevden aldığımız tarih, değerli basın mensupları, 26 Ocak 2011'dir. 26 Ocak 2011 tarihinde Ortakent Belde Başkanı Ümit Baltutan'ı görevden aldığımız karar defteri de budur değerli arkadaşlar. Dün basın açıklaması yapan Cumhuriyet Halk Partili üyelerimizin istifaları Sayın Ümit Baltutan'ın görevde olduğu dönemde gerçekleşmiş istifalardır. Değerli arkadaşlarım, Partimin üzerinde <coughs> çok acemice, çok çirkince ve çok çirkefçe bir oyun oynanıyor. Beni rahatsız eden, canımı acıtan, içimi sızlatan budur. Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar ucuz komplolara, ucuz politikalara Cumhuriyet Halk Partiliyim diyenler tarafından düşürülmeyi hak etmiyor. Cumhuriyet Halk Partisi sahipsiz değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu noktaya düşürmeye çalışanlara gerekli cevabı her zaman vermişizdir. Vermeye de devam ederiz. Bakınız, 2 yıllık süre içinde Ortakent'te istifa eden üye sayımız 18. Tamamının dilekçeleri buradadır. Bu dün açıklama yapan iki üyemizin istifaları da bize posta yoluyla gelmiş. Değerli basın mensupları, bunları da saklıyoruz. Bakınız, iki postayla gelen istifada birisi Bodrum Postanesi'nden verilmiş, birisi de Ortakent Postanesi'nden verilmiş. 21.12.2010 tarihi. Değerli basın mensupları. Bakınız, gene size enteresan bir istifa göstereceğim. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı, bu listede olan istifa. İlçe yönetiminin son günlerde gösterdiği isimlerden bazıları, işlemlerden bazıları hayat görüşüme uymadığından partiniz üyeliğinden istifa ediyorum, gereğini rica ederim. 28.12.2010 Tuncay Özsert. Değerli basın mensupları, Tuncay Özsert, Bodrum Belediye Meclisi'nde Demokrat Partili Meclis Üyesi Mehmet Özsert'in abisi. Ulaşabilirsiniz, sorabilirsiniz. İmzam taklit mi edildi? Gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa mı etti? Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum'da en güçlü, en büyük siyasi örgüttür. Bizim örgütümüzün içinde elbette ki istifalar olacaktır. Ama biraz önce de söylediğim gibi 1700 üye ile göreve geldiğimizde devraldığımız Cumhuriyet Halk Partisi şu anda 4900 üyeye sahiptir. Son derece güçlü bir örgüttür. Bu örgütün içinde bir takım ayak oyunları olabilir ama siyasette her yol mübah değildir arkadaşlar. Ancak böyle bir konuda Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanına, ilçe binasına gelmek yerine Ortakent'te bir esnafın ofisinde basın toplantısı yaparak, o basın toplantısında bulunanları hepiniz izlemişsinizdir. Şikayetçi olan sahte imzayla üyeliğim düştü diyen insanların yanında bulunanları da dikkatinizi çekiyorum. Sayın Haldun Cömert'in sahip olduğu internet sitesinin genel yayın yönetmeni Şenol Cömert, tek görevi Cumhuriyet Halk Partisi'ni saldırmak olan bir arkadaşımız. Maalesef böyle. Eski üyemizdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesiydi. Ancak son dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nden İl Disiplin Kurulu kararıyla ihraç edilmiş durumda. Birisi gene eski belde başkanı Sayın Ümit Balkan. O da İl Disiplin Kurulu kararıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edilmiş durumda. Ve Sanıyorum Ömer Altınkaya. Benim için Cumhuriyet Halk Partiliyim diyen, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi olan herkes, ancak hiç kimse kusura bakmasın, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu kadar fütursuzca, bu kadar acımasızca ve bu kadar mesleksiz bir şekilde saldırılmasına da müsaade etmem. Bugün bu konudan dolayı bu konuyu basınla, kamuoyuyla paylaştığım için de son derece üzgünüm. Ama tuzun koktuğu noktaya geldiğimiz için paylaşmak zorundayım. Söyleyeyim değerli basın mensupları. Dün basın açıklaması yapan 3 parti üyem dahil, Ortakent'ten istifa eden şu ana kadar 18 üyemin tamamı, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanına ben istifa etmedim diye dilekçe verdiği anda o andan itibaren bu partinin üyesi olmaya devam edecek. Günü de gene çok solcu olan muhalif hareketin liderlerinden Mahmut Durmaz AKP'nin yönetim kurulu üyesi seçildi. Hayırlı olsun AKP'ye de kendisine de. Ve bütün bunların arkasından pazartesi gün böyle bir olay çıktı. İlçeye itiraz yok, ile itiraz yok, genel merkeze itiraz yok. Bu biraz manidar değil mi arkadaşlar?
Şimdi biraz önce de söylediniz, bu özellikle dün basın açıklaması yapan 3 üyenin 2010 yılında Aralık
Evet. Tek tek tarihlerini verebilirim Yaşar'cığım.
ayında resmi olarak istifa ettiğini söyledi. İstifaları onaylandı anladığım kadarıyla.
Tabii ki.
İstifa eden bir üye tekrar bir yıl sonra ortaya çıkıp
Vazgeçtim diyebilirim.
hayır hayır biz sahte imzalarla istifa ettirildik, haberimiz yok diyorlar.
2 yıl sonra. Evet, 2 yıl sonra diyorlar.
Şimdi bunlar kayıtta.
Tabii.
Bir, o zaman CHP olarak sizi zor durumda bırakıyorlar. İki, kamuoyunu aldatıyorlar.
Evet. Evet.
Siz bu şahıslar hakkında suç duyurusunda bulunacak.
Şimdi hala da suç duyurusuna bulunma hakkımı saklı tutuyorum. Hala da bu arkadaşlarımızın gerçekten de ihtiyat payını bırakıyorum. Gerçekten de bilgileri olmadan böyle bir şey yapılmış olabilir. Madem savcılar müracaat etmişler, savcılık bunu yapacaktır, araştırmayı.
Ama şimdi bakın Sayın Başkanım, istifa etmişse, ben istifa ettiysem bu partiden istifa etmişimdir.
Evet.
Bunu biliyorumdur.
Evet.
Oraya bir yıl sonra gönderilen bir dilekçenin ben nasıl ortaya çıkabilirim ki ben istifa ettirildim haberim yok diye.
2 yıl sonra da.
2 yıl sonra.
2010 ve 2012.
2010, 2000 yani evet.
Evet.
Nasıl olabilir ki böyle bir durum? Adam zaten istifa etmiş, kendi el yazısını vermiş size.
Şimdi şunu söylüyorum Yaşar'cığım. Biraz önce söylediğim gibi bu arkadaşlarımız gelip ben istifa etmedim dilekçesini verirse üyeliğine devam eder. Ha bu yok ise ben tabii ki kişisel olarak da kurumsal olarak da yasal hukuki haklarımı kullanacağım, mahkemeye elbette müracaat. Kimse Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu kadar ucuz bir polemiğe kurban edemez. Buna izin vermem.
Başkan, bu listelerdeki hakları kaybolmuş sayılır mı? O kabul edilmiş, itiraz gelmedi denilen listeler.
Ama zaten istifa ettim demiyor ki.
Şimdi bakın listeler kesinleşmiştir.
Hayır abi, adam istifa etmiş zaten.
Listeler kesinleşti.
Demiyor, demiyorlar zaten.
Listeler kesinleşmiştir şu noktada.
Sonra da ortaya çıkıyor.
Ben
Şimdi
12 itibariyle
istifa ettim.
Sağır Sultan bile Cuma günü artık listelerin kesinleştiğini biliyor. İlginç olan bu arkadaşlar. Cuma günü listeler kesinleşiyor. Pazartesi gün böyle bir olay ortaya çıkıyor. Ne zaman öğrendiler? 17 Aralık'ta listeler askıya çıkınca öğrendiler. Başka türlü öğrenemezler ki. Bir haksızlık yapıldıysa, böyle bir sahtekarlık yapıldıysa 17 ile 24 Aralık arasında bunu öğrendiler. Peki neden pazartesiye kadar beklediler? Soru bu. Eğer iyi niyetli ise bunlar, eğer gerçekten Cumhuriyet Halk Partili ise, partisini seven, partisinin daha iyi noktaya gelmesini, iktidar olmasını isteyen, ülkesini seven, cumhuriyetini seven insanlar olarak görecekse neden pazartesiye kadar bekletiniz? İyi niyetli.
Mevcut süreç içerisinde niye yani faaliyete
Evet.
Sayın Başkan bir şey sorabilir miyim?
geçiyor?
O nokta şurada benim.
Tabii ki.
Yani dün ben de gittim izledim basın açıklamasını.
Hı hı.
İmzalar şahıslar diyorlar ki bizim kendimize ait değil diyor.
Olabilir. O ihtiyat payını bırakıyorum.
Bize ait değil diyorlar.
Olabilir.
Ama sanki hani orada bir istifa 2 yıl önce edilmiş gibi, yani 5 yıl önce de bir bilmem. O ayrı bir şey. Geç öğrendiği için herhalde kimse suçlanamaz.
Hayır, bu orada şunu söylüyorum. 2010'dan beri partiyle bir ilişkisi yok demek ki. Farkında değil üyeliğinin. Doğru ya da yanlış şekilde üyeliğinin düştüğünden haberi yok.
Yani ben o seçim çalışmalarında gördüm o arkadaşlar. Yani çok isimlerini bilmiyorum ama gördüm o arkadaşlar. Onun ayrı bir şey. Yani parti kimlikleri de ellerinde tutuyorlar o arkadaşlar.
Ben tanımıyorum o kişiyi.
Şimdi il başkanımızın da bir açıklaması vardı. Posta yoluyla istifa, o benim çok aklımı kurcaladı. Yani ben mesela Sayın Durmuş Ali Öztürk adına size bir istifa şeyi postayla göndersem bunu hemen işleme konur mu yani böyle bir istifa dilekçesi?
Anlattım biraz önce.
biraz önce anlattım başkanım.
Anlattım.
Belki ben geç geldiğim için anlamadım.
Anlattım biraz önce.
Bir de iki arkadaş burada yok aslında, Şenol da basın mensubudur. O tarafıyla dışarıdan. Yani bu arkadaşlar il disiplin kurulu kararıyla ihraç edildiler diyorsunuz ama benim bildiğim kadarıyla genel merkezden o karar geriye döndü. Yani bu arkadaşlar şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi.
Size ulaştım böyle bir karar. Size gelmedi.
Nasıl?
Geldi mi sana?
Yok, bize de gelmedi. İle de gelmedi.
Bize de gelmedi, ilçeye de gelmedi.
Şu ana kadar tebliğ edilmiş bir
Böyle bir söylem var ama karar yok.
Yok, yani medyada falan da alenen yer aldı hepsi.
şey yok.
Ha, söyleniyor.
Yani.
Herkes söylüyor.
Bakın söyleniyor ama elimize gelen resmi bir tebligat yok.
Hı hı.
Yok.
Söyleniyor.
Ama resmi tebligatlar onlar ayrı bir şey ama yani ben genelde herhalde.
Hayır yani var olduğuna dair bizim elimizde bilgi ya da belge yok.
Ama sonuçta hukuki bir süreçtir yani.
Söylüyorlar. Biz diyorlar yüksek disiplinden beraat ettik.
Ama posta yoluyla istifa hikayesi çok şey yaptı. Benim aklımı karıştırdı. Yani öyle bir şey olabilir mi? Yani posta yoluyla Kemal Kılıçdaroğlu adına yazayım, genel başkanlıktan istifa etmişim. Böyle bir istifa işlemi konabilir mi? Anlatabildim mi? Yani onu bir
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu ayarında mıdır bu arkadaşlar bilemiyorum da.
hayır, ayrı bir şey söylüyorum. Yani ironi yapmak için söylüyorum. Ya da işte Durmuş Ali Öztürk, Sayın Durmuş Ali Öztürk ile böyle bir postayla istifadan etmiştim.
Şimdi
Bu işleme konabilir mi?
olabilir, olabilir. Şimdi bak Ayhan, olabilir tabii ki böyle bir şey yapıldıysa. Diyorum ki yani bunlar zaten savcılığa gitmişler. Onun kronolojik incelemesi şusudur. Bizde üyelerimizin imza sirpileri bulunmuyor orada. Bize istifa geldiği zaman istifa tek taraflıdır. Kişiye ulaşmaya çalışıyoruz. Biraz önce söylediğim gibi ulaşamıyorum da. Belde başkanımızı ararız. Şunlara bir bak deriz.
Burada bir şey var mı? Üyemizle konuşalım. Bir şeye kırılmıştır. Çünkü oluyor, istifa ediyor. Bir süre sonra gönlünü alıyoruz, geliyor istifadan vazgeçiyor. Yapabildiğimiz sadece bu. Onun dışında gelen istifa dilekçelerini kriminal laboratuvara göndermek gibi bir durum söz konusu değil. İmza sirküleri de yok. Dolayısıyla ilçe yönetiminin görevi bunları bir üst kurula göndermektir. Bu kadar. Ama buna rağmen biz bütün istifalarla ilgili belgeleri de dosyalarımıza saklıyoruz.